Fırına gidelim mi? Fırına gidelim mi?
Gidelim, gidelim.
Bu pardon.
Beyaz un ekmeğimiz, buğday ekmeğimiz.
Buğday ekmeği. Orada bir mısır ekmeği olmuş görüyorum. Elmas'a verelim mi Emine, götürsün bize?
Verelim bir yandan. Fırın soğumasın.
Elmas sen onu götür. Şimdi bir tepsi daha hazırlayalım değil mi? Bu bir tane alacak.
Artık tek tek gidebilir.
Elmas böyle vereyim.
Biz onu çok seviyoruz.
Bunu tabaktan çıkaracaklar mı koyarken?
Çıkartacağız, çıkartacağız.
Direkt fırına böyle koyacaklar değil mi?
Hayır, çıkartacağız.
Biz ekmekleri böyle organize bir şekilde yolladık. Nedeni dışarıda çok şiddetli bir yağmur var. Eylül akşamında Düzce Aydınpınar Köyü'nde Nazile'nin fırınının önündeyiz. 1,5 saat önce fırına koyduğumuz ekmekler artık oldu değil mi Nazile?
Evet oldu. Sıcak ama.
Bu koyamaz mıyız yani sıcaksa?
Elini yakma diyor.
Aa, o lahanalı.
Özel lahana o.
Bunlar lahanalı.
Bunun kokusu farklı oluyor mu?
Hı hı.
Ot kokuyor değil mi? Yeşillik.
Güzel bir lahana aroma.
Bu soğusun bari.
Bayağı bir yanacağız galiba.
He, bayağı yanacaksın böyle. Biraz da yan.
<laughs>
Boyuna geziyorsun, biraz yan.
Bu gezmenin bir bedeli olacak diyorsun.
Evet, evet. Soğunca yiyoruz çayla kahvaltıda, her yemekte.
Yani biz durmadan yiyoruz.
Evet, ikinci tepsimiz geldi.
He.
Soğuyunca da yiyoruz, sıcakken de yiyoruz.
Sıcak da yiyoruz tereyağıyla, her şeyle yiyoruz.
Tereyağlı da yiyoruz, tereyağsız.
Tereyağlı da yiyoruz, tereyağsız da yiyoruz.
Ama en büyük özelliği de kendi odun fırınında yapmış olman.
He, odun fırınında yaptım. Bak güzel oldu, organik.
Taş fırın.
Taş fırın hep toprak dışı, bunun topraktan fırınla ilgileniyor. Herkes yapamaz.
Bak Sedef geldi. Sedef'i de çağıralım mı?
Çağır, Sedef'i de çağır, çeksin.
Sedef gel canım. Gel.
He.
Biz ekmekleri çıkarıyoruz şimdi Sedef'ciğim. Ben annenden alıyorum böyle.
Hı.
Sever misin sen?
Evet evet ablacığım.
El emeği, göz nuru ekmekleri. Nazile sen bu ekmekleri ne yapıyorsun? Satıyor musun kendin?
He, satıyorum. Köyden arabacılar var, otobüsçüler istedi, satıyorum.
Ha.
Kendime de bırakıyorum, satıyorum da.
Nazile, bu güzel kokulu ekmekleri bize yaptığın için, karalahana çorbasını yaptığın için, Trabzon'u tanıttığın için, Düzce'yi tanıttığın için sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Allah razı olsun.
Geldiğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Hep böyle, hep böyle, hep böyle istiyordum.
Nereye gittin tabii. <laughs>
Bizim buraya da gelseler diyordum. Televizyonda görüyordum gezelim görelimleri. Köy kadınlarını bize de gelsin istiyordum. İnşallah bizim köye de gelir diyorum. Dileğim tuttu, geldiniz.
Hoşça kalın.